Şimdi telefonu ekibin en yaşlısına, bedenen burada ama ruhen arada gitgelleri olan ekibin en yetenekli, fazla şımarmana gerek yok, arkadaşına veriyorum.
Benim hakkımda ne dedim bilmiyorum ama şimdi ben de telefonu ofisin en dert kuyusuna veriyorum.
İnanıyorum ki Ahmet imajım hakkında konuşmuştur. Şimdi de ekibin en bebek yüzlü katiline veriyorum.
Şimdi telefonu ofisin en hamaratına veriyorum.
Şimdi ofisin en kahve bağımlısına veriyorum.
Ekibin en Süper Mario'su.
Şimdi telefonu ofisin en ulaşılmayan insanına veriyorum.
Ekibin en taze kanı.
Emre abi müsait misin? Really, the only Android user in this office.
Şimdi telefonu ekibin en hamaratına veriyorum.
Şimdi ofisin en çok gezenine veriyorum.
Şimdi telefonu ofisin en sessizine veriyorum.
Şimdi telefonu ofisin en şükretmeyi sevenine veriyorum.
Şimdi telefonu ekibin en karnı aç insanına veriyorum.